Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldik. Herkese merhaba. Ee, girişte yine <laughs> çok zeka düşüren şeyler çektim. Bunlar neden? Hep sizin için. İki gülümseyin, iki eğlenin diye. Ee, eğleniyorsunuz mu anacığım? Oynuyorsunuz mu? Keyifler yerinde mi? Oh oh oh. Ee, bu hafta videomda sihirli annem peri pastası yapacağım. Bu bir peri pastası olduğu için, yani sihirli bir pasta olduğu için ben bu pastayı istesem şak diye şöyle de yapabilirim. Ama tabii ki size yapılışını göstereceğim için böyle yapmayacağım. O yüzden tarifimize geçelim. O zaman malzemelerimiz gelsin. Evet, malzemelerimiz de geldiğine göre e, pastamıza <laughs> geçelim. Pasta tabanını koydum. E, ben yaptım. E, tabii ki videoda her şeyi göstermediğim için pasta tabanı nasıl yaptığımı merak ederseniz bir, biraz aşağı yorum yaparsınız. Bir dahaki videoda yaparım. Çok güzel yaptım. Pasta tabanı kullanacağım hazır. Pasta niye hazır olduğunu <laughs> söyledim ki, kendim yapmış gibi. E, pastayı şu anda tabanını ben yaptım. Şunu çıkartıp diyeyim. <laughs> O zaman hemen ben şeye geçeyim. Bu arada sihirli annemle ilgili konuşacağım ama öncelikle şu kremayla şantiyi falan bir halledeyim. Süslerken konuşuruz. Kremamız için öncelikle bir hazır paket krema. E, bunu da bir, bir bardak, pardon bir buçuk bardak sütle hazır kremamızı yapıyoruz. Bu tariftekini yapın siz. Aa süt yok. Aa süt yok. E, durur mu Yaşar? Yapıştırmış cevabı. Hadi sihir yap da getir sütü. O zaman bir sihirli sütümüz gelsin bakalım. Evet, sütümüz geldi gördüğünüz gibi. Aa. <laughs> Şimdi bu paketin tamamını boşalt, şeye boşaltacağız, kaba boşaltacağız. Bir paket hazır kremamızı boşalt, bir buçuk bardak sütle çırpıyoruz. Sırada da krem şanti yapacağız. Krem şanti şöyle. Ee, şu renklere bakar mısınız? Orman meyveli krem şanti buldum ben. Migros'tan aldım. Bulursanız bunu alın. Peri pastası olduğu için tabii ki pembe bir pasta olmak zorunda diye düşündüm. Şimdi o yüzden ben bu krem şantinin tarifin <laughs> arkasından bir bakayım. Evet. Ee, bir bardak sütle yapılıyormuş.
Şimdi bunun iki paket yapacağım ben. E, iki paket şanti, iki bardak sütle ben bunu çırpayım. Gelim. Hemen gelim. Hadi görüşürüz. E, evet şimdi kremamı hazırladım. Hazır pasta <laughs> kreması dediğim gibi. Krem şantiyi de hazırladım. Ya bunun normalde donması lazım da biz donduğunu varsayarak <laughs> gidelim. Öncelikle hazır pasta tabanımızı alıyoruz. Çok pratik bir pasta, dediğim gibi hemen <laughs> yapabilirsiniz. Hiç zorluğu yok. Hemen bunu bir ıslatıyoruz. O sırada ben size bir şey anlatacağım. Ee, sihirli annem demişken ben Sihirli Annemin deli manyak fanıydım ama böyle bir fanlık olamaz. Sihirli Annem eskiden şeyde vardı. E, her akşam saat beşte haberden önce veriyorlardı. Ben onu nasıl izliyordum? Nasıl izliyordum? Her akşam beşte ve artık o kadar ezberlemişim ki diziyi. Hani dizi başlıyor, bölüm başında Betüş'ün kıyafetini görüyorum. Kıyafetten hangi bölüm olduğunu anlıyorum. Bak o kadar izliyordum. Hani ezberledim artık. Asıl en büyük salaklığım, ben gece yatmadan önce dua ederdim. <laughs> Duamda da derdim ki Allah'ım derdim, beni ne olur sihirli yap derdim. Sabah kalkıyordum <laughs> tabii ki sihirli olarak uyanmıyordum. Neyse hemen şunu da ıslatıyorum ben. Evet, bunları ıslattıktan sonra ben geçiyorum buna kremamı koymaya. O sırada bir şey daha anlatayım. <laughs> Kardelen'le Nazmi benim kuzenlerim var. Ben onları bir yaz bir kandırdım. Dedim ben sihirliyim. O zamanlar Selena vardı. Dedim ben iyiliğin <laughs> savaşçısı, kötülerin düşmanı. Bunlar da inanmıyor. Allah'ım bir sinir geldi bana. İnanmıyorlar. Ben dedim ki hani siz mi inanmayan? Ha dedim. Dedim eğer dedim siz şimdi benim sihrimi görmezseniz dedim sizi Hades, Hades taraftarısınız, siz kötü çocuklarsınızdır dedim. <laughs> Bunlar şimdi sihir yapıyorum, o yapıyorum, bir şey yapıyorum diye. Tabii ki bir şey <laughs> olmuyor otomatikman. Kardelen böyle yaptı. Aa sihir oluyor, <laughs> sihir oluyor. Nazmi böyle yapıyor. Yo ben bir şey görmedim. <laughs> Nazmiye'ye de diyorum ki Nazmiye olamaz diyorum, Hades gelecek sana ceza verecek diyorum. Nazmiye böyle yapıyor. E, görmedim ama diyor. <laughs> Dedim o zaman sen kötüsün dedim. Hani kötüsün demek ki görmüyorsun dedim. Bu da şey dedi. Yaşar abi kötüysem ne olur ya, titremeye başladı. Ben dedim bilmem dedim. Görüyor musun? Bir daha deniyoruz dedim. Bak bakayım görüyor musun dedim. Aa görüyorum. <laughs> Evdeyiz şimdi. Ben diyorum ay benim şimdi hemen diyorum iyiliklerin iyilik yapmam lazım. Gidiyorum <laughs> ben diyorum. Şimdi kapıyı kapatıyorum. <laughs> Böyle bir şeyler yapıyorum. Cıs diye bir ses. Masanın altına giriyorum. Gittim ben. Bunlar da şimdi içeride konuşuyorlar falan. Bana bakmaya geldiler. Yaşar abi neredesin? Kardelen yine aramadı bak. Ama <laughs> Nazmiye masanın altına bir baktı. Ben aşağıda böyle. Dedim ki çocuklar dedim saklanın dedim. Hades gel.
<laughs> O dedim saklanın, koşun koşun. <laughs> Şimdi ben bu kremayı böyle bir içine koydum. Hazır pasta benim yaptığım kremayı. Böyle bir şeklini veriyorum böyle. Ee, şimdi bir yandan da muz var. İçine ben muz koyuyorum. İstediğiniz meyveyi koyabilirsiniz hani. Ben bu pastaları dizip artık esas yere gelmek istiyorum. Şimdi bunları dizdim. Üstünü kapatıp krem şantiye geçeceğim. Şimdi dışını kaplamaya geçiyoruz. Bakar mısınız şunun rengine? Tam bir sihirli annem çilek rengi. Buna krem şanti gelişine sürüyoruz işte. Hani böyle full krem şantili bir pasta yapacağız. Çok zahmetli bir pasta oluyor bu arada. Hani böyle hazır <laughs> göründüğüne bakmayın. Sihirli diye böyle yaptım. Normalde başka zaman bir pasta videosu çekeceğim. Beklemede kalın. <laughs> Şeyi anlatayım bir de ben. Şimdi benim Görkem diye de bir arkadaşım var. Onda Murat diye kardeşi var. Bir de Oğuz var benim minnak amcam. Oğuz e, benim benden beş yaş küçük bir amcam var. Kendisi Oğuz oluyor. <laughs> E, Görkem falan var. Murat var. Oğuz ben şimdi. Onlar bizden küçük. Oyun oynayacağız. Ben şey sihirli oynayalım, sihir oynayalım, sihir oynayalım. İlla sihirli oynayacağız. Yani onu yapacağız, bunu yapacağız falan derken hep sihirli oyunlar oynuyorduk. Ay asıl olay. Buradan Murat hakkını helal et. Oğuz sen etme. Yiyorsa etme bak. <laughs> Elime düşersin. Şimdi biz sihirli annem oynuyoruz. İksirler falan yapılacak hani. Bu şeyde Görkem'lerin evinin önünde oynuyoruz. Orası bir şey. Hani önü açık bir alan. Orada oynuyoruz. Ay bu arada bu pasta niye böyle oldu Allah'ım. Krem şantiyi sürünce düzelecek canlarım. Korkmayın. Sakin olun. Ben halledeceğim. Yaşar neleri halletmedi ki bunu halletmesin. O Coca-Cola'nın dağıtım dükkanı var. Böyle hep şişeler falan var. Depozitolu şişeler. Diyorum ay ne güzel iksir şişeleri diyorum. Hani ben hemen gözümde canlanıyor. Hadi diyorum alalım. Bak ama bak şimdi benim suçlu da değilim. Şimdi ben namusumla gittim adamlara dedim ki abi dedim biz oyun oynayacağız dedim. Şişelerden dört tane alabilir miyiz? Gavur adam dedi ki hayır alamazsınız. Böyle yaptı mı? İyi dedim hadi bakalım nasıl <laughs> alıyorum. Sonra gittik. Ben dedim ki arkadaşlar dedim bu iksirsiz olmaz yani oyun oynanmaz falan filan. Diyorum ki iksirleri alalım. Ben dedim ki Oğuz'la Murat dedim küçük dedim onları yollayalım hani. Aslında o zamanlar ben bu kadar bu kadarsam işte Oğuz da bu kadar yani anladınız mı? Çok da bir fark yok. Ben de kandırıyorum. İşte diyorum sizin boylarınız kısa diyorum. Benim kafamda şey var şimdi hırsızlık gibi bir şey olacak yani günaha girmeyeyim. Sonra biz bunları yolladık oraya. Bunlara şişe çaldırdık. Oradan o şişelerle de oyun oynadık. Bir yıl o şişelerle oyun oynadık. Sonra da çöpe at. Ama ben şey dedim bunları işimiz bitince götürelim dedim. Sonra götüremedik. Coca-Cola'nın izleyen varsa helal etsin o şişeleri. Şimdi krem şantiyi sürdük. Yani bir pakette yetermiş aslında. Klibe gerek yokmuş. Neyse azıcık bir şey kaldı. Bunu da ben daha sonra çatallarım. <laughs> Geldik süslememize. Şimdi bir sürü süs aldım. Süs aldım derken böyle hep abur cubur bir şeyleri aldım. Güzel güzel yapayım diye. Ya şunlara bakar mısınız? Makaron pembiş pembiş. Şimdi bunları ben böyle buralara koyacağım. Buralara koyuyorum.
E, şimdi ben bir karar aldım. Buraya taht yapacağım. <laughs> Kalbimin tahtını yapıyorum. Şimdi buna bir krema sürüyorum ki ben şunlar bir güzelce yapışsın diye. Yani bunu da ben şimdi aklıma geldi. Bakayım oldu mu? Oldu. Şimdi bunu böyle tam şuraya koyayım mı? Şuraya. Yana mı koyayım?
Hı hı.
Buraya koyayım. Ay olmadı, dur. Dur dur. Tam ortaya koyayım mı? Yok.
Yok ya.
Tamam burası. Şimdi buraya böyle taht koydum. Etrafını da süsleyeceğim. Ya Sihirli Annem çok özel bir iş. Hani orada oynayan herkes o kadar şanslı ki baştan sona. Asla unutulmayacak, asla bitmeyecek bir iş. Her zaman da akıllarda kalacak bir iş. O yüzden hani herkesin çocukluğu o dizi. Öyle söyleyeyim. İşte Exxen'dekini izledim. Aslında çekimi, yönetmeni falan çok iyi. Yani açılar falan mükemmel ötesi olmuş. Hani gerçekten kaliteli çekilmiş ama Sihirli Annem olduğu için bir ön yargı oluyor otomatikman. Çünkü başka bir isimle, başka bir senaryoyla çekselerdi eğer böyle ben çok beğenerek izlerdim ama o Betüş'tü, o Çilek'ti falan, hani insan bir arıyor gözü otomatikman ve baştan sona her şeyin aynı olması bence çok eksi bir şey. Ve asıl benim üzüldüğüm nokta Eda'nın olması. Keşke hani Defne Joy Foster o kadar Eda ile bütünleşik bir karakterdi ki Allah rahmet eylesin, kendi de rahmetli oldu. O yüzden keşke o karakter olmasa mıydı ya hani. Daha da iyi olabilirdi. Bir de Taci'de biraz üzüldüm. Taci'de böyle bir zayıf bir köpek <laughs> koymuşlar. İşte ama işte ne bileyim ya. Keşke başka bir proje yapsalarmış diyorum ben. Hani gerçekten güzel ama Sihirli Annem'in o büyüsü bir başka ya. Eski Sihirli Annem'in büyüsü bambaşka. Hani o yüzden onun yerine biraz tutamaz gibi geliyor bana ama. Şunları da şöyle kenara yapıştırıyorum ben. Şöyle. Boşluklara. Bunu da yapıştırıyorum. Bu pasta nereye gittiğine dair en ufak bir fikrim yok. Allah hayırlara <laughs> götürsün bu pastayı. Burada taht yapmaya çalıştım. Tahtımı yaptım da bahtımı <laughs> yapamamışım. Şimdi peri pastası olduğu için ben bence bütün bunların, bunun hepsini şöyle bir şuna serpiştireyim mi her yerine? Peri pastası çünkü. Böyle rengarenk olsun. Şöyle sihir yapıyorum. Sihir, to- <laughs> sihir tozları. Sihirli Annem'de bir bölüm vardı. Doğum günü bölümü. Orada herkesin yaşına girince beş dilek hakkı oluyordu tepesinde. O dilek, konuştuğu her şey dilek oluyordu. O bölüm çok güzeldi. Ben de hep doğum günümde şeye bakmıştım. Kafama bakmıştım uyandığımda. Ben biraz salak mıymışım ya küçük? <laughs> Hani biraz bayağı mı salakmışım ya?
Yani tekrar dediğim gibi hani Exxen'dekinin yönetmenini, çekimi, mekimi çok iyi. Oyuncular da kendi çaplarında iyiler. Hani kötü değiller ama şimdi Sihirli Annem olduğu zaman ya mesela bazı diziler hani tekrar çekemezsiniz bence. Yani Sihirli Annem, Avrupa Yakası, mesela Aşk-ı Memnu de şimdi alıp başka oyuncular baştan çekemezsiniz. Hani bunlar artık kültleşmiş diziler. Hani insanların gerçekten hafızalarına kazınmış diziler. O yüzden ben bilmiyorum. Ya bir de şey, bu dizide mesela izlediğin zaman gerçekten dizinin yaş grubu yedi yaşından on iki on üç yaşına kadardır yani hani maksimum. Çünkü o yaş grubuna hitap eden dizi, bu yüzden internette başarılı olur mu bilemiyorum. Hani televizyonda olsa daha başarılı olurdu bence reyting olarak. Çünkü o yaştaki bir çocuk Exxen'e abone olacak da onu yapacak da ya da annesi onu açar mı Exxen'e üye olduktan sonra çocuğa izletir mi? Hani televizyonda olsa biraz daha stratejik olurdu. Dedi ço- televizyonun daha iyi çocuğu. <laughs> Bunu da böyle çit örer gibi örüyor oraya. Dizideki oyunculara gelecek olursak ya Dudu Peri ile Periliçe, ay, Dudu Peri ile Perihan Peri'nin oynayan oyuncular, şimdi isim unuturum ben. Neyse izleyince görürsünüz. Bence o yer değiştirmeliydiler. Dudu tam o Perihan'ı oynayan oyuncu tam bir Dudu Peri. Hani Dudu Peri. Tabii ki Nevra Serezli'nin yeri bambaşka da hani tam bir Dudu Peri olurdu yani. Keşke oyuncuları öyle yapsalarmış ama neyse. Aa bitti. Keşke az tıkınaydım da yer kalaydı. Neyse. Yani o ikisi değişebilirdi. Sonra Avni olmuş. Avni'yi çok beğendim. Suzan'ı da çok beğendim. Ee, Yahşi Cazibe'deki... Ay kadın adını ben yine unuttum. Neyse. <laughs> Siz görünce hatırlarsınız. O oynuyor ve o kadın efsane komedi oyuncusu bence. O çok iyi olmuş. İleride daha da güzelleşeceğini, köpür, hani o rolünü köpürteceğini düşünüyorum ama e, Firuze olmamış. Firuze'yi biraz daha böyle yöresel biri oynasa daha iyi olurdu. Biraz şey geldi bana. O olmamış. Ay Eda zaten hiç olmamalıydı ya. Hani Eda karakteri bence hani saygıdan dolayı olmaması gereken bir karakterdi ama neyse. Bunlarla ben intihar ediyordum. <laughs> Oyun oynarken. Alıyordum bunları ben. Avcuma atıyordum, göğe intihar ediyorum. Şu bonibonları şöyle kenarlara atıştırıyorum böyle sıra halinde. Şimdi bir sıra bonibon dizdim, ben bir sıra daha dizeceğim. Her şey spontane oluyor vallahi. Şu anda pastanın dekorasyonu falan değişti. Ben böyle planlamamıştım. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Jelibonlarım var. Jelibonları da bir sıra dizeceğim. Şimdi jelibonları dizdim. Bir tane kaldı. Al hediyem olsun.
Evet, şimdi geçiyorum. Aa, bonibon yakın. <laughs> Bonibon buldum. <laughs> Aç karnım doydu. Şimdi şu albeni taneleri var. Bunları da böyle diziyorum. <gasps> Gitti. Pastam intihar ediyor. Allah'ım ne olur dayansın. <laughs> Evet. <laughs> Yine bir tane kaldı. İster misin? Şimdi ben bir sıra daha bonibon koymaya karar verdim. Ya o da sadece renk geçti sağ. Şimdi direkt gümüşe geçince patlar falan. Bonibonları alıyorum. Kusura bakmayın. Allah affetsin. Şu çakıl taşlarına geçiyorum. Bu çakıl taşlarını da şöyle bir sıra koymak istiyorum. Şöyle şöyle serpiştiriyorum. Ve asıl günün starı. Ben bu incilere aşık oldum ya. Her şeye koyabilirim. Çok güzel oldu. Şimdi bunu da tam ortaya. <gasps> Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. <gasps> Ama bu ne? Nasıl görünüyor? Az bir baksana oradan. Buradan efsane görünüyor şu inciler. Şimdi ben şöyle bir etrafa çeki düzen vereyim. Finalde görüşelim. Evet, peri pastam hazır. Gerçekten tam peri pastası oldu ya. O kadar efsane oldu ki. Ben yaptım diye söylüyorum. Başkası yapsa bu kadar övmem. Ona göre. Şimdi ben yaptım diye öveyim azıcık. Çok güzel oldu. Yani hazır şeylerden yaptım yani, ne kadar <laughs> kötü olabilir. O yüzden bu pastam ben ve Sihirli Annem severlere gelsin. Benden Sihirli Annem oyuncularına, bana, Sihirli Annem fanlarına, herkese gelsin. Neyse, videomu kapatmanın zamanı geldi. Ben ve peri pastam, bu arada canı çeken falan olduysa hakkını helal etsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni özleyin. Bye.